Evet, sen bana çarpabilirsin. Çarpmadı. O da bizim üzerimize oynuyor. Başka adam mı yok diyordum ona, kardeşim başka adam mı yok? Hala üzerimize oynayacak belli. Neyse, biz de üzerimize oynarken bayağı onunla mücadele ettik. Şöyle. Ah. Ona lütfen çarpsınlar. Şöyle bir manevra yapacağız. Şöyle bir daha yapalım. Ah! İnanamıyorum. O gerizekalı da çarptı. Aptal, benimle ne işin var? Gitsene gerizekalı adam. Sen de öldün, ben de öldüm. Ya ne kadar salaksın ya. Of. Evet arkadaşlar, bugün Slither nokta i o ikinci videomuzu çekeceğiz. Bundan önce oynadım. Kayda girmeden önce oynadım. Çok çok büyük olmuştum ama kayıtta bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Zevkli olduğunu söylemiştim. Videonun devamının geleceğini söylemiştim size. Bu da videonun, yani serinin ikinci videosu. Slither nokta i o oynuyoruz. iki. Bakalım ne olacak. Amacımız geçenki, e, kazandığımız puanı geçmek. on bir bin dört yüz yetmiş dörttü galiba. Bu sefer onu geçmek istiyorum. Ve fark etmişsinizdir artık solucanımızın deseni rengarenk. Değiştirdim onu, tek renk değil. Nasıl olduğunu buldum. Hatta size de anlatayım, ilk defa oynayacaklar için anlatayım nasıl değişeceğini. Ee, Facebook, Twitter gibi sosyal paylaşım hesaplarında Slither'ın beğenilmesini istiyorlar. Ya paylaşın istiyorlar. Aslında paylaşmadığınız zaman da girseniz oraya, sadece paylaşıyormuş gibi girseniz, paylaşmadan çıksanız bile tekrardan bu skinlerin sayfası açılacaktır size. Açılıyor yani. Paylaşmanıza gerek yok. Evet, orada bir tane mavi vardı, onu aldım. Onlar bayağı büyütüyor. Paylaşmanıza gerek yok. Herhangi bir şekilde bu skinler çıkıyor. Bayağı farklı var. Mesela yanında gördüğünüz o morlu gibi de skinler var. Kafasına bir şeyler taşıyan, böyle iki tane solucan gibi, sümüklü böcek gibi olan şeyler var. Onlardan da oluyor. Aa, çarpıyordu bana bu arada. Yani böyle oluyor. Farklı bir şeyler var mı oyunla ilgili? Geçenkiyle aynı. Yine mouse'un imlecinin nereye gittiği önemli. Onunla yapılıyor yön belirlemeler. Ya şurada öldüler ama hiç gerek yok. Bunlar öldürebilir. Daha temkinli olmayı öğrendim ama. Güzel yani. O basit yaptığım hatalardan sonra bunda daha temkinliyim. Onu halledeceğim. Bu sefer öyle gelip ufak bir tane ölmek istemiyorum. Öldürürse de kahrolurum yine. Hiç gerek yok. Bakalım. Şimdi biz bayağı dışarıdayız gibi. Haritanın bayağı bayağı dışında kalmışız. Yardıralım birazcık şu tarafa, şu tarafa. Oralarda action var. Action'ın içine gidelim. Birazcık büyümemiz lazım. Geçenki videoyu hatırlıyorsunuzdur. Hemen başladık. Daha birinci, ikinci dakikada en büyükler patladı. Onlardan faydalandık. sekiz binlere, dokuz binlere kadar çok rahat çıkmıştık. Evet, bakın şu kırmızıya kocaman.
Şu yeşilden var. O alttakinden var. Bu arada yukarıda patladı bir tane ama bizim hedefimiz başka yer. Aa! Aa! Evet, bundan bahsediyorduk. Gelme. Şimdi şurayı da alalım. Evet. Şurada var ama riske gerek var mı? Yok. Evet, tam da bundan bahsediyordum. Giderken ileri, action'a giderken patladı bir tanesi. Aldık hemen içlerinden. sekiz yüz seksen altı olduk şu anda. Ah! Ama evet, tahmin etmiştim biri oraya mayın gibi girer demiştim. O da geldi. O da bizden korktu. Şunu da alalım. Biraz böyle idare edeceğiz. Bakalım denk gelene kadar, iyi şeyler denk gelene kadar, birazcık daha büyüyene kadar. Şurada var bir şeyler ama şu maybaş giriyor. Hemen şunları alalım. Şurada da var biraz. Alalım, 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 alalım. Şunları da alalım. Şuradan dönelim kendi içimize doğru. Aa, öldü. Evet, harika ölüyorsun. Aa, biri daha öldü. Sen de bana çarpar mısın? Çarpmaz. Kaçarız şuradan. Evet, şuraları alalım, alalım. Çok iyi oldu. Al, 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 al. Hepsi bizim olsun. Evet, sen bana çarpabilirsin. Çarpmadı. O da bizim üzerimize oynuyor. Başka adam mı yok diyorum ona kardeşim, başka adam mı yok? Hala üzerimize oynayacak belli. Neyse, biz de üzerimize oynarken bayağı onunla mücadele ettik. Şöyle. Ah. Ona lütfen çarpsınlar. Şöyle bir manevra yapacağız. Şöyle bir daha yapalım. Ah! İnanamıyorum. O geri zekalı da çarptı. Aptal, benimle ne işin var? Gitsene geri zekalı adam. Sen de öldün, ben de öldüm. Ya ne kadar salaksın ya. Of. dört bin iki yüz elli sekiz olmuştuk ya. Geri zekalının yüzünden. Aptal herif. Neyse. Sinir bozmayalım. Bu arada arkadaşlar Ramazan'dayız. Size bir tavsiyem var. Naçizane bir abi tavsiyesi. Büyükler de oynuyorsa eğer onlarda bir kardeş tavsiyesi. Ramazan'da hele oruçluyken çok fazla oynamayın. Ben şimdi iftarımı yaptım, yemeğimi yedim, orucumu açtım, kafam rahat yani. O yüzden çok fazla şey yok. Şu anda bile gerilebiliyorum ama oruçluyken düşünemiyorum yani, hiç tavsiye etmiyorum size. Ah, aa, çok iyi yere denk geldik yine. Ya ben şanslı bir insanım galiba ya. Evet. Oo, çok çok güzel. Birden bu puanları aldık. Harika. Aha. Süper ya, süper ya. Kaç olduk? bin üç yüz olduk hemen. Güzel. Tamam, inşallah öyle dangalan teki daha denk gelmez. Bizim peşimizden kovalatmaz bizi. Çok da güzel oynayacaktım o oyunu. İyi de büyümüştüm. Aa, bir daha öldü. Sen çekil oradan, fındık kurdu. Çekil, çekil lütfen. Benim hatam ya. Benim hatam. Ne işin var orada?
Dayanamıyorum bazen işte. Sabırlı olmak çok önemli bunda ya. Sabretmek lazım. Ben de hemen olsun istiyorum bir şeyler. Sabır sıfır. Giri veriyorum action'ın içine. Ondan sonra yanıyoruz. Gördünüz yine ufak bir tane fındık kurdu geldi bizi aldı götürdü. Yazıklar olsun. Bu sefer ben hatalı oynadım. Az önce o dangalak çocuk hatalı oynamıştı ama bu sefer ben hatalı oynadım. Fazlasına diktik gözümüzü. Yine bir şey öğrendik. Neymiş? Azla yetinmeyen çoğu bulamazmış. Hemen. Aa, gene öldü birileri. Çok iyi ya. Bunu çok seviyorum oyun seni. Evet harika. Biraz dönelim şöyle kendi içimizde. Evet. Sen bizi yedin. Evet. Tonga. Görün bakın. Bir sürü şeyi malzemeyi bıraktık adamı orada. bin dokuz yüz puanlık malzeme yiyecek. Neyse helali hoş olsun. Yesin yani. İyi oynadı. Akıllıca oynadı. Bizi öldürdü orada. Kendi yedi hepsini. Ah, ama güzel değil mi? Böyle tam istediğim zamanlarda hemen en başlarda böyle büyükler düşüyor, ölüyor. Mesela şu pat diye ölürmüş şurada. Çok ölüyor. Bakın ölebilir mi? Ölebilir. Evet, bir şeyler yapıyor ama anlamadım onu. Bu arada birinci bu galiba. on yedi bin sekiz yüz yirmi iki puanı var. İlk başta yenilmeseydik şimdi listeye girmiştik şimdiye kadar. Bakalım bu sefer de girebilecek miyiz tabelaya? Şöyle aşağılara gidelim. Action'lar oralarda yine. O belli, birinci olan böyle yukarıda sakinlik yerlerde takılıyor. Öyle devam ettirmeye çalışacak herhalde. Şöyle inelim. Buradan bir tane hızlı geçmiş. Aa hayır. Evet. Aa kocaman, aha iç içe. Orada bir action var. Burada bir ölü olur. Bakalım o morlu sarmış. Evet öldürdü. Bu da olabilir yalnız birinci. Bu da çok büyükmüş. Gördünüz kocaman sardı içine. Biraz hatta şöyle yakın gidelim. Bakın. Sardı içine. Hatta iki üç tane almış. Altlarda bir tanesi ölmüş. O az önceki büyüyü de öldürdü. Komple yiyor onlar işte. Oo bu da büyükmüş baya. Evet, bunları takip etmek lazım. Yani küçüğüz. Öldüğümüz zaman da bir şey yok yani. Kaybımız çok fazla olmayacağı için böyle şeyleri takip edebilirsiniz. Kazara düşer, patlar, ölürse ve ölümler de çok oluyor. Bütün hepsini yiyebilirsiniz. Siz de çok çabuk büyüyebilirsiniz. Evet, bizimkinin büyümüş halini görüyorsunuz. Rengarenk gökkuşağı gibi. Bizim de hedefimiz o. Birazdan öyle olmak. Evet, şu maybaşı takip edelim. Ha, sarılı. Ne yapıyorsun sarılı? O da benim yaptığım gibi yapıyor. Acaba ölür mü diye bekliyor.
Ya sen ben bir oynayayım mı biraz seninle? Ah. Erken döndü kendi için. Bir action yapalım dedik ama yemedi. Burada bir şeyler olmuş. Olmaya da gebe. Aa, sen nereden geldin sen? Sen ne yapıyorsun? Ah, öldük işte. Allah'ım ne yaptın sen? Evet. Bir kere daha deneyeceğim. Şöyle action olaylarının olması lazım. Hemen gidelim buradan. Action'ın içine doğru gidelim. Küçük koş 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 koş. Hiçbir şey ellemiyorum. Şimdi kendi kendine gidiyor, takılıyor. Önüne bir şey çıkmazsa böyle gidecek. Bir yere kadar önüne de çıkan şeyleri toplayacak. Aa, hemen engel çıktı. Evet, buradan bir manevra yapalım. Şuradan da aşağıya doğru. Evet, orada kapışıyorlardı. Ölmüştür kesin onlardan biri. Aynen ölmüş. Aşırı hız yaptılar. Kesin gebermiştir bir dedim. Gebermiş gitmiş. Bakalım. Şu biraz büyük gibi, onu da alalım. Aa evet, biz büyüktük. Action'ı gördünüz. İçinden geçtik. İçinden. Ayık olacaksın genco. Aha. Oba. Güzel güzel. Güzel. Hayır. Oynayacak üstümüze. Alalım şunları da. Evet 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 tamam. Aa, dur salak, çarpacaksın. Niye duruyorsun ki, çarpsın. Bendeki de iyi niyete bak, çarpacaksın. Adam büyümüş diye onu savunuyor. Ha. Şu yeşilli gözümü almaya başladı. Mavi mi o da? Ben körüm oluyorum hocam. Evet, sekiz yüz kırk yedi puana geldik bakalım. Şurada bir tane var. Onu alalım. Şuralarda biraz action yapalım. İncelere, dar boğazlara girelim. Şuradan çıkalım. Ufağı atlatalım, tamam. Güzel. Şimdi ortalardayız. Sen ne yapıyorsun sen? Fındık. O. Kalın ama kısa mı dedim ama yok. Kendi etrafında çok fazla dönmüş o. O yüzden öyle gözüküyormuş. Evet, birinci bu arada yirmi altı bin puan şu öldürüyordu. yirmi altı bin, ikincinin yirmi iki bin, üçüncünün on dört bin puanı var. İlk başta girdiğimizde ölmemiş olsaydık şu anda ikinci, üçüncü olabilirdik. Ama öldük. Bu oyun. Aa, öldü. Sakin, sakin, sakin. Biz buradan bir şey yemeyecek miyiz? Şunları yedik. Aa, şu kocaman geliyor. Aa, kocaman öldürdüm. Aa, dön, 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 dön.
Süper. Kocaman bir tane öldürdük. Bir de şunu mu öldürsem, denesem mi, zorlasam mı sınırları? Harika. Kocamanı öldürdük. Çarpacak mı acaba bize? Çarpmadı. Kafa kafaya geldik. Evet, bir tane daha kocaman öldü. Maybaşlar ölüyor. Şunu sarabilir miyiz? Şöyle yapsak. Tehlikeli. Şuralarda da var. Şunu çok yakından geçsek, ince görsek. Evet. O dönemeden biz hemen döndük aldık. Ah, dedi orayı. Aa, dön oğlum. Şu arada var bir action ama yine kalabalık. Bakar mısınız ne kadar kalabalık ya. Böyle bir trafik yok. Tam anlamıyla solucan trafiği. Bak bizim üzerimize mi oynayacaksın sen? Çekil bakayım şöyle, çekil. Aa, hayır, hayır, hayır. Kendi içimizden dönmemiz lazım geri. Evet, kaç buradan, kaç buradan. Evet. Bunun adını ne diyebilirim? Ne kat, ne söyleyebilirim? Ne olabilir bu solucanın adı? Renkli. Aa, Maybaş ne yapıyorsun ya? Çekil. Bak bak üzerimize oynayacak, görüyor musunuz? Oo. Ha, seni ben sıkıştırmaz mıyım oraya? Ha, ne dedin? Kocaman oldu. İkinci kocamanı öldürdük. Oynuyoruz bu oyunu artık ya. Senin derdin neydi birader? Derdin ne senin? İkinci büyük maybaşı öldürdük. Güzel. Puanımız da üç bin iki yüz yetmiş bir. Ya kendimizi yemiyoruz tabii. Çok kalabalık ortam. Onları serbest bir yerde, böyle rahat bir yerde öldürsek, bütün hepsini biz yesek şimdi yine on beş bin olmuştuk. Şurada var bir tane ama acemice davranmayacağım. Evet, bunun çünkü çok çektim kötülüklerini. Hemen elenmiş. Aa, dön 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 lütfen dön onlar. Aa, aa. Yazıklar olsun ya. Neyse arkadaşlar. Moralim bozulacak iyice. Oyunda böyle. Bakalım bir dahakine artık hani kaydedip güzel olanı atmaya da çalışabilirim. Ama ikinci serisi gelecek dediğim için bunu atacağım. İki tane büyük öldürdük. Kocaman öldürdük. Nasıl oynandığını anlattım daha çok. İlerleyen zamanlarda listenin bir numarasına çıkmaya çalışacağım. Bu oyunda böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.